Evet. Telefonumuza şifresi gidince format attık. Tabi bu durumda ne oldu? Videolarımız gitti. <laughs> Üçüncü videomuzdu ama bu dördüncü videomuz. Nasip olmadı paylaşmak. Değerli arkadaşlar, silahımızı yaptık. Önceki <laughs> videolar ve resimleri de vardı ama kir pastan görünmüyordu. Diğer telefonda varsa atarım. Video yoktur da resmi olabilir. Zımparasını, polisajını, her şeyini ben kendim yaptım şu an. Çok da güzel oldu. Şimdi toplayacağım onu. Yoğunluktan toplamak da nasip olmadı. Evet, görüyorsunuz. Elimizden geldiği kadar dostlarımız da sağ olsun kaplamasını yaptılar. Yardımcı oldular. Güzel olmuş, kusursuz. Biz amatörüz. Yani geçmişte yapmıştık zımpara ve polisajını ama gerisini biz bilmiyoruz. Bakın bu komple pastan görünmüyordu. Ne kadar güzel olmuş. Evet, açalım, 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 açalım. Malzemeler, bunları kaybetmememiz lazım. Ufak tefek parçaları da burada. Burada kaplama yaptık. Tetik. Aruz. Hala telleri duruyor. Neyse, artık bunu toplamamız gerekiyor. Arkadaşım biri görmek istiyormuş. Yaptık, 2 hafta oldu. Toplantıdan oraya buraya gitmekten makinemizi toparlayamadık. Evet. Şekilde görüldüğü gibi. Karanlık çekiyor sanki. Şöyle aydınlatalım. Heh. Şimdi daha güzel net gösteriyor. Değil mi? Evet, böyle daha güzel görünüyor. Evet, diyeceksiniz bu videoyu niye çektim? Ne bileyim, bu da bizim ilgi alanımız. Bu aralar bir de videoya sardı. Herkes kendi kafasına göre bir şeyler çekiyor. Bizim de ilgi alanımız bu. Silahları seviyoruz. Hoşumuza gidiyor. O yüzden çekelim dedik. Nasip olursa videoların devamı gelecek inşallah. Yaptıkça gelecek, attıkça gelecek. Evet, burada videomu sonlandırıyorum. Daha güzel paslı makineleri güzel hale getirmek dileğiyle. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Gözümü aldı bu ışık. Tabii. Hayırlı günler.